Arkadaşlar bunu biz ilk halini çekmiştik. Su almıştı. Bayağı bir kötüydü arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Böyle. Uzaktan da çekim arkadaşlar böyle. Çok kötü bir durumdaydı. Böyle. Bu bitmiş hali arkadaşlar. Böyle göstereyim size. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu bitmiş vaziyet arkadaşlar. Vallahi çok güzel çıktı arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Harika çıktı arkadaşlar. Bizzat böyle göstereyim arkadaşlar. Çok temiz bir şey çıktı ortaya. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Uzaktan da çekeyim böyle. Bunun ilk halini atmıştım arkadaşlar size böyle. Süper bir şey oldu arkadaşlar. Böyle gösteriyorum. O sarılıklar hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Bizzat görüyor musunuz? Çok tertemiz oldu. Yerimiz Vezneciler metrosunun oradayız arkadaşlar. Yani hemen Laleli İstanbul Vezneciler metro.